Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizinle bugün Launchpad platformları ile ilgili video çekmek istiyorum. Daha önce biliyorsunuz Move to Earn'la ilgili genelde videolarım var kanalda. Ama artık boğanın da yaklaşmasıyla sepetimizi yapacağız. Bol bol ön satışlara IDO'lara katılacağız ve bir şekilde artık kazanmaya çalışacağız. Zaten biliyorsunuz boğa bir senelik bir döngü. 4 sene ayı, bir sene boğa geliyor. Onu da fırsatları değerlendirmemiz lazım arkadaşlar. Kaçırmanızı istemem. Şimdi şöyle söyleyeyim. Bir seri halinde yapacağım bunu. Launchpad platformlarının seri halinde videosunu çekeceğim arkadaşlar. Şimdi videomuza hemen başlayalım. Benim için şu andaki piyasadaki en iyi Launchpad olan, benim için değil sadece piyasada şu anda bildiğiniz en iyi Launchpad olan ChainGPT Pad'den başlayacağız arkadaşlar. Şu anda bana göre ve birçok insana göre en iyi Launchpad şeyi platformu ChainGPT. ChainGPT sadece bir Launchpad platformu değil arkadaşlar. Aynı zamanda yapay zeka biliyorsunuz. Ayrıca Layer 1 de olma yolunda ilerliyor. 2025 başı gibi de öyle bir durum var. Layer 1 olacak muhtemelen. Ama çok çalışkan, çok hırslı bir ekibi var. Şimdi gelin nasıl katılacağımızı da ben size göstereyim. Sayfayı da inceleyelim. Öncelikle KYC yapmak zorundayız arkadaşlar. Şöyle My Account, My Profile, profil sayfasına geldiğiniz zaman görüyorsunuz ben KYC'mi yapmışım. Bir tier sahibi olmanız lazım. Tier'imi de yapmışım. Yani burada öncelikle şöyle ana sayfaya tekrar geldiğimizde zaten bakın KYC diyor. Sign up basıyorsunuz. Sizi yine benim az önce geldiğim sayfaya getiriyor. Burada KYC'nizi yapacaksınız. Sonra bir tier sahibi olacaksınız. Sonra da ön satışlara katılacaksınız arkadaşlar. My tier. Benim tier'ime bakalım. Şu anda ben Gold tier'im arkadaşlar. Diamond en üst tier. En üst tier'in bir altındayım. Güzel de alım hakkı veriyor. Ortalama 70-80 dolarla 120-130 dolar, 150 dolar arasında veriyor. Garanti alım. Bronz tier'imiz var ama bronz tier'de garanti alım yok. Çekilişlerle katılıyorsunuz. Silver tier var. Onda garanti alım yaklaşık 40-50 dolar civarında silver alıyor. Yani tahsis. Gold tier benim. Bir de Diamond zaten en üst seviye. Ayrıca Diamond ya da Gold. Gold her zaman olmuyor. Diamond'da zaten private satışlar ya da airdroplar vesaire de oluyor arkadaşlar.
Şimdi gelin isterseniz bu tier'lerin ne kadar yatırırsak tier sahibi olabiliyoruz. Onları da göstereyim. Aslında burada yazıyor zaten. Bakın 2000 CPT şey yaparsanız, yatırırsanız, stake ederseniz bronz tier oluyorsunuz. 20.000 CPT yatırırsanız silver, 50.000 CPT yatırırsanız da gold, 200.000 chain CPT yatırırsanız diamond oluyorsunuz. Ama şöyle bak, şöyle bir şey var. Çarpan sistemi var burada. Çarpan sisteminden dolayı eğer ki uzun süreli stake ederseniz daha az stake ederek de bu puanlara sahip olabilirsiniz. Şöyle bunu da göstereceğim ama öncelikle şöyle bir Launchpad sayfasında inceleyelim. Şu anda olan ön satışlara bakalım. Şu anda gördüğünüz gibi tarih TB'ye tarihe yakın olan bir IDO yok ama muhtemelen birkaç gün içinde açılacak. Bakın görüyorsunuz şu anda bile hazırda 3, 6, 7 tane ön satış var arkadaşlar. Yakında tarihleri açıklanır. Tarihi hemen belli değil ama çok da kaliteli şeyler, projeler. Burada baktığımız zaman yok derseniz kaliteli, stil derseniz kaliteli. Gaimin zaten şu anda herkesin konuştuğu, pardon 3, 6, 7 dedim ama 3, 6, 9, 10 tane IDO var. Ön satış var arkadaşlar, görüyorsunuz. Yani birçok ben ön satış grubunda yer alıyorum. Aylarca ön satış yapmayan ya da haftada bir getirmeyen platformlar varken burada görüyorsunuz hepsi kaliteli olan birçok proje var. Çok da güzel kazandırıyor. Misal örnek verelim. Bunlar da geçmiş IDO'lar. Benim burada en fazla kazandığım bu Octavia var. Octavia'dan da örnek gösterebilirim. Ya da şu GT protokol var arkadaşlar. Buna katıldım. Bunda çok güzel kazandık. Misal örnek olarak hemen vereyim. Ne kadarlık alım almışım ben? 96 dolar. 96 dolarlık alım almışım. Toplamda 484 CT'yi almışım. 67'sini Vesting'de ilk açılışta almışım. 67 şu anda da yaklaşık 5 dolara yakın GT'ye. 67 çarpı 5 yaptığınız zaman 335 dolar. Yani ben alapara artı karı ilk çıkışta almışım. %14'lük tahsisle almışım. Geri kalanı da 5 ay lineer diyor. Yani günlük dağıtımdır lineer dedi. Bir ay ara vermiş ki şu anda zaten açılmaya başlamıştı. Bakıyorum. Evet, açılmaya başladı ama ben henüz claim etmedim.
Şu anda da claim etmeyeceğim. Toplu claim etmeyi düşünüyorum ya da mutlaka çıkacağını düşündüğüm için acele etmiyorum. Çünkü güzel, çok kaliteli bir proje. Zaten ChainGPT'nin inkübasyon yaptığı bir proje arkadaşlar. Yani sadece şurada bile ben tier'imi çıkartmışım neredeyse. Ne diyelim? Şu genelini de hesaplayalım. 67 tane almıştım Vesting'de ilk dağıtımda. Ben genelini hesaplayayım. 484 adet vermiş. Şu anda ortalama 5 dolar. 2450 dolar kazanmışım arkadaşlar toplamda. Yani ben ne almıştım? 96-100 dolar. Ben 2350 dolar zaten kazanmışım sadece GT protokolden. Geri gidelim. Octavia'ya bakalım. En son kazandıklarımızdan bahsedelim madem öyle. Şöyle geldik. Octavia. Bakın burada yazmıyor ama normalde ilerleyen zamanda size seri haline getirdiğim zaman bazı platformlarda kaç x yaptığı vesaire de yazıyor. Şimdi Octavia'da 128 dolarlık alım yapmışım arkadaşlar. %15 TG'de vermiş. 193 adet vermiş. Şu anda da ortalama 2 dolar. 193 çarpı 2 dediğiniz zaman 386 dolar. Yani yine ana para artı kar. Geneline baktığımızda 1286 tane vermiş. 1286 çarpı 2 ki ben bunun 4-5 dolara gideceğini düşünüyorum. Şu anda 2500 dolar civarı bana getirisi olmuş arkadaşlar. Benim 126 dolarlık alımımın karşılığında bana verdiği. Yani şu anda dediğim gibi çok kaliteli bir platform. Ön satışlar bu arada çok iş yapacak arkadaşlar. Ben hem sepet yaptım hem de ön satışlara katılarak özellikle Vesting'lerin boğa döneminde mesela şu anda ne dedim? Octavia 2 dolar ve yapay zeka projesi. Ben bunun boğa döneminde çok daha yukarılarda olacağını düşündüğüm için bu taksitleri şu anda mesela lineer dağıtılıyor. Şu anda günlük dağıtım var ama onu bile almıyorum arkadaşlar. Tam böyle mega boğa dediğimiz boğanın pik noktasında o civarlarda claim edeceğim. Tokenimi satacağım. Şu anda bir acele etmiyorum. Zaten şu anda ben ilk gelen 193 adetle ana para artık kar almışım. Şöyle tekrar gelelim. Ana sayfaya geldiğimizde zaten burada projelerle ilgili bilgilendirme var arkadaşlar. Ne kadar tahsis varmış? İşte projeyle ilgili burada bilgiler var. Web siteleri var. İşte oyun projesi. İnceleyip ona göre katılıp katılmayacağınıza karar verebilirsiniz. Şurada sol üstte bakın Join Interest var. Register diye butonu çıkacak arkadaşlar burada ilk başta. TBA şu anda tarih belli değil. Tarih belli olduktan sonra register yapacaksınız. E, Ondan sonra garanti alım round oluyor. Garanti alım roundundan sonra da bir gün sonra 24 saat sürüyor. Ondan sonra da FCFS'ye katılabiliyorsunuz. Yani ilk gelen alır. Genelde ben bugüne kadar alamadım arkadaşlar. Zaten yaklaşık 3 saniye, 2-3 saniye sürüyor. Yani yoğun bir talep var. Şöyle başka projeye bakalım. Mesela son zamanlarda tahsisler düşmüştü arkadaşlar. Ekip tahsisleri yükselteceğini söylemişti. Bakalım şimdi. Bakın. Kima Network 500 bine çıktı. Diğerleri 250 bin. Çünkü en son açıklanan Kima ve yine bir Incube projesi olan Orbit'i, bakayım, Omnia paylaşılmıştı. 700 bin. Bakın 700 bin dolar tahsis. Ya bu da ne yapacak arkadaşlar? Allo'yu yükseltecek, tahsisleri yükseltecek. Yani ekip aynı zamanda topluluğunun sesini dinleyen bir ekip. Tahsisler düşmüştü çünkü çok yoğun talep var. Biz şöyle söyleyeyim, yani bir gold tier 150-200 dolar alıyorken 120 dolara, 100 dolara, 90-80 sürekli düşüyor çünkü talep çok. Yoğun şekilde stake ediyor insanlar. Bakın benim şu anda gördüğüm en iyi, dediğim gibi en iyi Launchpad platformu bu. Ben bundan başladım. Ondan sonra sırasıyla çekeceğim zaten ama benim başta hiç girmeyen bir arkadaş için ben hangi Launchpad'e gireceğim dese ilk diyeceğim kesinlikle ChainGPT'dir. Ondan sonra sırayla zaten videolarımı çekeceğim için şimdi isim vermiyorum arkadaşlar. Sıraladım. Ben kendimce sıraladım. Platformlar var. Bakın yine aynı şekilde projeyi inceleyebilirsiniz. Şu üstte bakın farenin olduğu yerde register butonu aktif olacak. Ona tıklayacaksınız. Sonra sırasıyla alımınızı yapacaksınız. Bunu eski bir projeden gösterebiliriz sanırım. Mesela Patex'ten gösterelim. Evet. Bakın. Burada şurada %100 dolmuş. Şurada o buton vardı. Sonra tarihler veriliyordu. İşte garanti alım zamanı, FCFS zamanı, swap zamanı burada tek tek bilgilendiriliyorsunuz. İşte refund şeyi var. Arkadaşlar refund politikası var. ChainGPT'de refund edebilirsiniz projeyi beğenmiyorsanız ya da projeye göre bazen bir gün, bazen 5 gün, bazen 7 gün refund süresi oluyor. Beğenmezseniz refund da yapabiliyorsunuz. Patex'e de buradan girdik. 99 dolarlık, bakayım hayır pardon 99 adet Patex vermiş. 94 dolarlık da Patex IDO'suna katılmıştım. Henüz şey yapmadı, listelenmedi. Ama yakın zamanda Mart'ın şu anda 9'u 12-13'ü gibi listeleneceği, bakayım altta yazıyor galiba. Evet, 12 Mart refund süresi başladığına göre 12 Mart'ta listelenecek. 3 gün sonra listelenecek. Ondan sonra bu da X taksidimi %15 TG'de alacağım. %15 zaten 100 adet vermiş. Yani 15 adet alacağım. 0.95'ten aldık. Yaklaşık 2 dolardan açılış yapacak. Zaten şöyle söyleyeyim, 15 adet. Ben 99 dolar almışım. Yaklaşık 4-5 dolara çıksa 15-30 15 adet 5 dolara çıksa arkadaşlar, şöyle baktığınız zaman 5 dolara çıksa ana paranızı alıyorsunuz. Geri kalanlarda taksit halinde alacaksınız. Evet arkadaşlar, burası da böyle. Satışları da göstermiş oldum size. Basit arkadaşlar, kolay. Şimdi şöyle söyleyeyim. Staking havuzları var burada. Onu göstereyim. Bakın 45 günlük var, 90 günlük var, 180 günlük var, 365 günlük 4 tane staking havuzu var arkadaşlar. APR sistemi var burada. APR de veriyor. %1, %3, %5, %8. Şimdi çarpan sistemi var ayrıca. 45 günlükte birebir. Misal bronzda 2000 istiyorsa 2000 yatırmak zorundasınız. Gold'da da ne istiyordu? 25.000 istiyordu arkadaşlar. Pardon, 50.000 istiyordu. Çok özür dilerim. Zaten geleceğim oraya şimdi. Ben aklımdan kendim hatırladığım kadarıyla söylemeye çalıştım. 50.000 istiyor. 50.000 ise 50.000. Ama ben bu ne dedim? 50.000'i yatırmak yerine bir sene stake ederek bakın 2 çarpı multiply diyor. Buraya 25.000 stake ederek de gold olabilirsiniz. Ya da 200.000 Chain GPT stake etmeniz lazım Diamond için. Bunu burada 100.000 stake ederek de Diamond olabilirsiniz gibi. Yani ne kadar süre uzarsa çarpanı var arkadaşlar. Yani iki katı sayıyor şurada. Bakın 2x yazıyor. Ya da 50 bin ise 30, tam hesaplamadım şimdi ama 50 bin ise 33 bin civarı stake ederek de 180 günlükte gold olabilirsiniz. İşte 90 günlük yaparsanız 1.3 ile çarpılık puan. Puanlama sistemi var. İşte 45 günlük, yani en kısa olan da 1'e 1. Bir çarpanı yok. Şöyle learn kısmı, tier sistemi şuradan bir bakalım arkadaşlar. Bakın burası da dediğim gibi bir yapay zeka şey demiştim aynı zamanda. Görüyorsunuz yani şöyle hatta Türkçe'yi çevirelim. Chain GPT aynı zamanda yapay zeka platformu. Evet. Bakın işte nereden satın alacağınız yazıyor burada. İşte Telegram sayfaları, Instagram sayfaları, geliştiriciler demiş, çözümler. Bakın şimdi burada söylediğim ne demiştim? Yapay zeka aynı zamanda bir pet değil. Chain GPT sohbet butonu diyor. Burada sohbet edebiliyorsunuz. Siz bazı kelimeler söyleyerek sizin adınıza NFT oluşturabiliyor. Ürünler var, haberler var. İşte Chain GPT Pet'i dediğim gibi IDO, yani ön satış platformunun olduğu yer. Yapay zeka ticaret asistanı, yani aynı zamanda ticareti yapabiliyorsunuz. Yani coin alıp satabiliyorsunuz burada. Staking sistemine bakalım bir arkadaşlar. Bakalım. Şöyle kayıt oluyorsunuz. Zaten demiştim KYC'nizi yapacaksınız. Ondan sonra bakiyenizi yatıracaksınız. Tier sahibi olacaksınız.
Ne demiş? Az önce dediğimiz gibi 45 günlük 1.3 çarpan verir. 90 pardon 1 çarpı verir. 90 günlük 1.3, 180 günlük 1.5, 2 365 günlük stake ederseniz 2 çarpanı var arkadaşlar. Şöyle geldik. Katman sisteminde yani tier sistemi ne demiştim? Bronz, gümüş, altın, elmas olmak üzere 4 tane farklı tier sistemi var. Elmas'ta bronzda 2000 GPT istiyor. Havuz çarpanı 1.3. Geri ödeme uygunluğu evet. Katılım turları sadece FCFS'ye, garanti alım hakkı yok. Sadece Galse'de şeyler oluyor arkadaşlar, etkinlikler. Bakın şurada gördüğünüz gibi o etkinliklere katılarak eğer ki çekiliş çıkarsa ön satıştan garanti hakkım alım hakkı oluyor. Yoksa garanti alım hakkı yok. Gümüş değer 20.000. Az önce demiştim bunu bir sene kitleyerek 10.000 GPT ile de gümüş tier sahibi olabilirsiniz. Şöyle yapalım. Ne kadar tuttuğunu ben söyleyeyim. Şu anda zaten ChainGPT'yi birçok borsada alabiliyorsunuz. Binance hariç hemen hemen her borsada var arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Şu anda 0.40'a doğru gidiyor ChainGPT. 20.000 adet stake etseniz ne kadar tuttuğunu söyleyeyim ben size direkt. Şu anda gümüş 7800 arkadaşlar. 7800 dolar civarı gümüş alabiliyorsunuz. Ama siz bunu 7800 değil de 3900 dolara da dediğim gibi bir sene stake ederseniz 3900 dolara gümüş değer sahibi olabiliyorsunuz. Bir sene. Ben bir sene kilitlemiştim. Gold olmuştum. Bakın Gold'a geçelim. Gerekli puan 50. Çarpan sistemi tabi ona göre de fazla alım yapıyorsunuz. Bu çarpan sistemi dediği o. Garantiye zaten katılabiliyorsunuz. FCFS yani her şeyi normal bütün turlara katılabiliyorsunuz. 50.000 GPT almanız lazım arkadaşlar. Şimdi burada da yine dediğim gibi çarpan sistemi var. 45 günlük yaparsanız 50.000 stake etmek zorundasınız. 50.000 de şu anda yaklaşık 20.000 dolar civarı yapar. Bunu siz bir yıllık kiralarsanız 10.000 dolar civarına gold tier olabiliyorsunuz. 180 günlük yaparsanız da 15.000 dolar civarı yapabiliyorsunuz. Yani 1.5 ile çarpıyor. Mesela 100 ise 150 gibi görüyor sizi. Öyle söyleyeyim. 1.5 ile çarpıyor. Az önce söylemiştim zaten. Burada ne yaptığında siz ne yapabildiğinizi söylüyor. Kitlesel fonlama ve özel satışlara girebiliyorsunuz. Gelecekteki NFT lansmanımızın için garantili beyaz liste diyor. Token edinme şansınızı erken erişim ve diğer alt kademelerde bulunmayan benzersiz airdrop fırsatlarını airdrop verebiliyor.
Güzel. Ya, yapabildiğiniz kadar. Ben mesela açıkça söyleyeyim, kendi adıma elmas baştan yapmadığıma pişman oldum. Ki ben zaten ben de geç yakaladım Chain GPT. Yani ilk girenler çok güzel kazandı arkadaşlar. Ben de kazandım çok şükür ama özellikle çok daha uygun alan şu anda, çünkü Chain GPT 0.40'a dayandı. Ben 0.11 ile 0.15 arasında dahil oldum. Bunu bir de 0.03'lerden, yani 0.3'lerden vesaire alanlar vardı arkadaşlar. 0.03'lerden alanlar. Onlar için tabii ki yüksek değer olmak daha kolaydı. Şu anda bizim için daha zor. En yüksek tahsisi alacağınız Diamond tier dediğim gibi 200 bin. Bunu 100 bin GPT kitleyerek bir senelikte de Diamond olabiliyorsunuz. Daha fazla alım hakkınız oluyor. Yaklaşık en az 300 dolarlık alım hakkı verir. Gold en azından 70-80 dolar, ortalama 100 dolar gold alım hakkı verir. E, ayrıca Diamond olursanız airdroplar vesaire birçok şeye de erişimi sağlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Özet geçtiğim için çok fazla okumak istemiyorum. Yani mesela gümüş seviyesinde iki kişi örnek vermiş. Az önce benim dediğim çarpan sistemi. Baby Bobby'nin stake'inde tam olarak 20 bin puanı var. Çarpanı 4. Sale'in stake'inden 35 bin puanı var. Çarpanı 7x gibi gümüşte göstermiş. Bakın burada da şu demek istediği şu, onu söyleyeyim. Her 5 puanda arkadaşlar alım hakkınız artıyor. Mesela benim 50 bin diyelim puanım var. 100 dolar alıyorum. 55 bin puanım olduğu zaman 105. 60 bin puanım olduğum zaman 110. Burada demek istediği de o zaten, bakın. 20 bin olduğu zaman 4'te çarpıyor. Her 5'te bir artıyor demişti. 25, 30, 35. 3 puan daha vermesi lazım. 3 puan daha vermiş. Burada da aynı şekilde 50 bin puanı var. 10 ile çarpıyor. 100 dolar alıyorsa, 100 bin puanı varsa bakın 200 dolar alır gibi. Zaten bahsettiğim çarpan sistemi aynı şeyde de var. Tier'ler arasında da var. Yani gold tier'dir adam. İki kişi gold tier'dir ama birisinin puanı 50 bindir, birinin puanı 100 bindir. Bakın burada zaten örnekte olduğu gibi birinin 50 bindir, birisinin 100 bindir. Tam iki katı fark vardır arada arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tier sistemini inceledik. Benim diyeceklerim kısaca bu kadar. Basit zaten, çok kolay katılımlar. Şu şöyle geldiğiniz zaman şey burada eksik olan bir şey varsa şu arkadaşlar. Şunu gerçi yeni yapmışlar herhalde. Bakayım. Pool sayfası gördüm az önce. Evet, My Pool.
Bakın airdrop da çok dağıtıyor chain CPT arkadaşlar. Şu bir airdrop, bakın 430 bin dolarlık airdrop yaptılar. GT'de de yaptılar aynısını. Şu claim tuşları burada aktif olacak herhalde. Çünkü biz çok fazla bu konuda şikayet etmiştik. Bakın başka satış yok, görüyorsunuz. Normalde böyle geldiğiniz zaman şu altta IDO'lardan sonra burada mesela bu da bakın az önceki dediğim zaten Patex salım. Ya bunların üzerine tıklayıp ya tıklıyorsunuz, ondan sonra claim yapıyorsunuz. Claim yaptıktan sonra geliyor vesaire. Yapmayacağım tabii ki şu anda. Reddettim. Ya şöyle bir şey var. Bunların aslında bir portföy sayfası olursa çok daha güzel olacak. Bunun üzerinde de çalışıyor ekip. Muhtemelen bir portföy sayfası olacak. Çünkü yani insanların aklı karışabilir. Hangisine katıldım, hangisine katılmadım. Şöyle baktığınız zaman sırayla karışık. Ama bu poll şeyi yeni çıktı muhtemelen. Şöyle gelelim. My poll. Muhtemelen burada o portföy dediğimiz olay olabilir. Çünkü benim katıldığım son iki satış buydu. Muhtemelen artık buraya alacaklar. Çünkü biz bunu zaten şikayet demeyelim. Bu şekilde olursa daha iyi olacağını zaten talepte bulunmuştuk. Az önce dedim, chain CPT ekibi zaten kullanıcıların sözünü dinleyen bir ekip. Evet arkadaşlar, söyleyeceklerim bu kadar. Yine takıldığınız bir yer varsa, sormak istediğiniz bir şey varsa rahatlıkla sorabilirsiniz. Elimden geldiği kadar cevaplarım ve çalışırım. Ben Gold Tier'im 89.000 puanım var. Yani 50 ile de olabiliyorsunuz. Bakın normal direkt gold olan birisi 80 dolarlık alım yapacaksa ben 120-130 dolarlık alım yapabiliyorum. Bu puanlamada dediğim gibi 5 puanda bir ya 5000 puanda bir alım hakkınız artıyor. Evet arkadaşlar, Launchpad serimizin ilk videosu bu şekilde ChainGPT'yi şu andaki piyasadaki en iyi şeyini inceledik, platformunu. Heyecanlıyım biraz, kusura bakmayın. Elimden geldiği kadar bundan sonrakilerde biraz daha sakin olmaya çalışacağım. Amacım da size yardımcı olmak. Bakın boğa dönemi geliyor. En fazla parayı yine ön satışlardan kazanacağız arkadaşlar. Az önce örnekte gördüğünüz, yani 100 dolarlık alım yapıyorsunuz. Bu 10 x yapsa 1000 dolar yapıyor. Allah bereket versin, güzel para. Evet, videomu sonlandırıyorum. Beğenip abone olursanız, yorum yaparsanız sevinirim. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar.